Merhabalar, ben Atlas Bozkurt. Bugün size ayaklarımı bir hayvanla değiştirmek isteseydim ne, ne yapardım diye size bilgi vereceğim. Mesela bir hayvanla ayaklarımı değiştirmek isteseydim kesinlikle bu panter olurdu. Çünkü ebelemece de çok hızlı koşabilirdim ve bütün arkadaşlarımı çok kolay ebelerdim. Ve hiçbiri beni yakalayamazdı. Ve düşmanlarımdan kaçmak için çok hızlı koşabiliyorum. O yüzden de düşmanlarım beni yakalayamaz ve çok hızlı ağaca tırmanabiliyorum. Benden bu kadarlık. Hadi hoşça kal. Mutlu mutlu günler.